Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. İngilizce 5000 kelime listesi video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda 909. videomuzdaki ilk kelime application, başvuru, uygulama anlamlarına gelen bir ifade. Proposal, teklif, öneri demek. Construction, yapı veya inşaat manalarında kullanılır. Voluntary, gönüllü demek. Aynı zamanda istemli şeklinde de çevrilebilir. Zaten gönüllü, istemli aynı anlamlara geliyor. Invite, davet etmek anlamına gelen bir ifade. Invitation vardı. Invite'in isimleşmiş hali davet demekti. Bible, İncil demek. Phase, aşama, faz, evre gibi manalara gelen bir kelime. Bright, parlak demek. October, Ekim demek, aylardan Ekim. Horse carriage, at arabası manasına geliyor gördüğümüz ifade. Fall, düşmek, düşüş, sonbahar manasına gelen bir ifade. Sonbahar anlamına gelen bir de autumn vardı. Fall da yine sonbahar olarak kullanılabilir isim anlamında mevsimlerden ve aynı zamanda fiil olarak düşmek, isim olarak düşüş manasındadır. Plunge, atılmak, daldırmak fiillerini anlamlarına gelen bir fiildir. İsim olarak da yine dalma, atılma şeklinde düşünülebilir. Daldırma, atılma şeklinde düşünülebilir. Rip, sökmek, yırtmak manasına gelen bir fiil. Yine rest in peace, huzur içinde uyusun dileğinde bulunmak için de yine kısaltma olarak kullanılır. Tear, gözyaşı, yırtmak manasına gelir. İsim olarak gözyaşı tear, fiil olarak da yırtmak manasında kullanılır. Secretary, sekreter demek. Same, aynı. Outside, dışarıda, dışarıya, dıştan manalarına gelmekte. Fold, katlamak fiili. Aynı zamanda katlama olarak isim şeklinde de kullanılabilir. Clap, alkışlamak, alkış anlamlarında kullanılır. Yani hem isim hem fiil olarak, fiil ve isim olarak kullanılabilir. Clap ifadesi alkışlamak fiili veya alkış ismi şeklinde. Employee, çalışan, çalışan kişi, işçi manasında düşünülebilir. Shark, köpek balığı demek. Diary, günlük. Go in, içeri girmek veya girmek şeklinde çevrilebilir. Evet. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.